Al bakalım. Hop.
Abi salata.
Hı, tamam. Ya baba, Yavuz'la teyzem ne zaman gelecekler?
Yavrum birazdan gelirler, sabret, tamam mı?
Ya bari şu dolmalardan
Sakın dokunma. Biraz biraz diye diye yarısını bitireceksin.
Uf, açlıktan ölüyorum ama.
Ay abi bari sen öyle deme ya. Günde beş öğün yemek yiyorsun. E ayıp yani. Kendi tabandakiler bitince bizimkilerde kalanları da sıyırıyorsun. Onlarla birlikte tam sekiz öğün.
Size ne? Yani Tuğçe karışmıyor. Size ne oluyor?
Şş, tamam çocuklar, biraz sonra misafirler gelecek. Uslu durun bakayım.
Ah, geldiler işte, ben bakayım, durun.
Tamam canım. Cem.
Ah.
Selam.
Gel Yavuz. Aa, Eda nerede? Niye sen yalnız geldin?
Dudu Hanım dışarı çıkmasına izin vermemiş.
Annen izin vermemiş.
Ama canım nasıl olur? Annem sizin buraya geleceğinizi bilmiyordu ki.
Ben de bilmiyorum ama bir şekilde anlamış. Çünkü Eda biraz önce beni Dudu Hanım'dan gizli gizli aradı. Fısıldayarak dedi ki, Yavuz sen tek başına git, ben gelemiyorum çünkü beni annem bırakmıyor dedi. Sonra ben onları geri aradım ama Dudu Hanım ne yaptı? Beni konuşturmadı.
Allah Allah. Ee, neyse Yavuzcuğum sen geç otur şöyle. Müsaade eder misin Ceren'cim? Ben şimdi annemi arayıp neler olduğunu öğrenirim. Ee, Cem bana telefonu verir misin hemen?
Veremem.
Niye?
Şeyde, tuvalette.
Ne?
Ne?
Ya şeyden dolayı Tuğçe ile konuşuyordum. Unutmuşum. Getireyim mi?
Hayır getirme. Ben gider getiririm.
Tamam.
Yavuzcuğum sen merak etme. Ben şimdi annemle konuşur neler olduğunu anlarım.
Çok sağ ol Betüş.
Eda, niye sofrayı hazırlamadın? Birazdan Kendal gelecek. Bilhassa mı yapıyorsun?
Senin sevgilin. O kadar meraklıysan sofrayı da sen hazırla.
Ne?
Madem sen benim Betüş'lere yemeğe gitmeme izin vermiyorsun, o zaman ben de senin sofra hazırlamana yardım etmeyeceğim.
Ah ah ah, Betüş'lere yemeğe gidecekmişmiş de ben de izin vermemişmişim. Sen beni aptal mı sanıyorsun? Betüş'e yemeğe gidiyorum diyeceksin, gizli gizli Yavuz'la buluşacaksın. Bunu anladım, onun için izin vermedim tabii.
Kızına anlayış göstersen nereye kimle gideceğini açık açık söyleyecek zaten.
Sen her işe burnunu sokmasan Taci.
Ben onun babasıyım. Tabii ki de fikrimi söyleyeceğim.
Alo.
Aa, anneciğim, <laughs> e, merhaba anneciğim, nasılsın? E, tabii benim Betüş. A- Anneciğim, e, bu akşam Eda bize yemeğe gelecekti de e, saat kaç oldu hala gelmedi, merak ettim.
Gelemeyecek canım. Çünkü ben yollamıyorum.
Aa, anneciğim neden, ne var bunda, yemek yiyecektik beraber?
Sen daha iyi bilirsin Betüş Hanım. Sen daha iyi bilirsin. Ha, ne biçim kızlarım var benim ha? Siz beni aptal yerine koyacaktınız değil mi? Sihirli aynadan gördüm. Sizin evde Yavuz'la buluşacaktı. Yollar mıyım hiç?
A- ama anne bak... Aa...
Aması maması yok Betüş, aması maması yok. Onların görüşmelerini istemediğimi bile bile bu ilişkiye destek oluyorsun. Ne biçim kardeşsin sen? Ne biçim evlatsın sen? Puh! Yazıklar olsun sana. İkiniz de gözümden düştünüz.
Ne diyor?
Haklıymışsın. Beraber geleceğinizi öğrenmiş, şimdi de beni azarlıyor.
Ne oldu Betüş Hanım? Söyleyecek lafınız mı yok? Sus pus kesildiniz. Hı? Duyamıyorum sesinizi. Hı?
Sus pus filan olmadım anneciğim. Sen bütün bu olanlardan beni, Eda'yı ve Yavuz'u sorumlu tutacağına bir de dön kendine bak bakalım. Acaba böyle davranmamızın sebebi kendin olabilir misin?
Betüş. Eda'yı telefona ister misin? Ona gizli gizli üzülmemesini söyleyeyim.
Tamam, bir dakika.
Ha, İkiniz de babanıza çekmişsiniz. Bütün kötü huylarınızı ondan almışsınız. Böyle olacağını bilseydim ikinizi de doğurur muydum? Maşallah ikinizde de pabuç kadar dil. Ortada kötü bir şey olduğu zaman hep benim suçum, hep benim suçum. Yetti artık.
Ee, boşuna dememişler. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Aa, aa, aa! Ve de doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar.
Şimdi sen niye sustun anne? Yoksa senin bana verecek bir cevabın yok mu?
Bir yandan da babana laf yetiştirmeye çalışıyorum canım. Söyleyeceklerim bittiyse artık telefonu kapatalım. Ee, geç kalıyorum, sofra hazırlayacağım. Birazdan Kendal gelecek.
Peki. Nasıl istersen anneciğim. Sen zaten bu meseleyi halletmek yerine Kendal Bey'e sofra kurmayı tercih ediyorsan bu konu kapanmış demektir. Sana söyleyecek hiçbir şeyim yok. Şimdi izin verirsen Eda ile görüşmek istiyorum.
Alo?
Eda dur, şimdi sakın anneme çaktırma. Yavuz yanında, telefonu ona veriyorum, tamam mı?
<laughs> Tamam. Betüş.
Eda? Annenin seni sinir ettiğini ve çok üzerine geldiğini biliyorum. Sakın moralini bozma. Tamam mı? Her şeyi beraber çözeceğiz. Eda? Niye bir şey demiyorsun?
Bir şey diyemez çünkü yanında ben varım şapşal. Rahat bırak artık kızımı, çık hayatından.
Ne oldu Yavuz abi?
Dudu Hanım telefonu yüzüme kapadı. Ya Betüş, nasıl oldu da Eda'nın seninle değil de benle konuştuğunu anladı? Bilmiyorum.
Siz annemi tanımıyorsunuz. O isterse her şeyi görür ve her şeyi duyar.
Eda! Eda buraya gel.
Bundan sonra seninle konuşmak istemiyorum. Senden nefret ediyorum.
Buraya gel çabuk. İn aşağı konuşacağız.
Artık seninle konuşmak istemiyorum. Hayatımı mahvediyorsun. Seni dinlemeyeceğim. Ben kaç yaşına geldim hala bu şatoda esir gibi yaşıyorum. Sevgilimle buluşamıyorum. Telefonda konuşamıyorum. Ben, ben bıktım bu hayattan.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.